Bir dünyaya iki senede, üç senede adapte, ol, adapte olabilirim.
Bak, kettle da yok ama ha.
Ama efendim?
Kettle da yok.
Çay yok.
Çaykolik.
<laughs>
Şeyle, odunla çay.
Evet hocam.
Odun ateşinde çay.
Şunun için söylüyorum. Dedem, ninem muhakkak ki benden çabuk adapte olur. Ama ben daha zor olurum. Benden bir sonraki nesil ki tabletlerle artık eğitime başladılar. Bütün her şeyle o dijital dünyanın içerisinde. Belki e, çayı bile söylerken artık insanlar Messenger'dan hanımına falan yazıyorlar. Bir çay getirsene falan diye. O nesil biraz daha zorlanır diye düşünüyorum.
Bir sonraki nesilde taş devrinden devam eder değil mi? Onlar direkt hiçbir şeyin olmadığı bir dünyaya başlamış olarak.
Büyük ihtimal.
Ee, peki bu manyetik fırtına ile ilgili bir şeylerden bahsediyorduk. Ona gireceğim ama izleyicilerimizden Adem Yılmaz hiçbirimizin aklına gelmeyen bir detayı bizimle paylaşarak konumuzu, bütün teorilerimizi darmadağın etti. Şöyle diyor, <laughs> elektrikler gidince jeneratörü çalıştırırım. Gerçekten bu, yani bu da hiçbirimizin aklına gelmemiş bir ayrıntıydı. Yorumlardan devam edelim. İnsan e, Kod adlı <laughs> izleyicimiz demiş ki, elektrikler kesildiğinde insana ve insaniyete olan ilgi ve değer artar, doğayla ve doğal olan ile vakit geçirilir diyor. E, bu doğa ve doğal olanla aramıza ne kadar mesafe koyduğumuzun farkında mıyız? Farkında mısınız bilmiyorum ama mesela işte böcek korkusu da bunun bir parçası. E, bugün birçok çocuk e, süpermarket dışında meyve görmüyor. Ağaç nedir bilmiyor. Gördüğü meyve sebze ağaçta mı yetişir, toprakta mı yetişir bilmiyor. E mesela benim dedem ve onun kuşağı yapraklardan ağaçları tanıma özelliğine sahipti. E bizim artık hiç böyle bir yeteneğimiz kalmadı. Dolayısıyla aslında doğayla aramızda çok büyük bir engel var. Açığı kapatan da teknoloji. E, değil mi? Ben bu yoruma katılmamak mümkün değil.
Hayat bilgisi dersine gerçekten başlamak lazım. İhtiyaç var herhalde.
Değil mi?
Ee, devlet politikası olabilir mi diye düşünüyorum. Şimdi çok mu paranoyak hissettim kendimi? Yani devletin böyle politikası olabilir mi? Acaba e, bütün elektrikler gittiğinde e, bir B planı var mı? E, olmalı mı? Bence olmalı. Her birey kendi hayatını devam ettirebilecek kadar bilgiye sahip olmalı. Hepimiz hayat bilgisi dersinden geçtik ama işte hayat bilgisine ne kadar bir hayatı e, devam ettirebiliriz? O bilgi var mı? Bence olmalı.
Bazı televizyon programlarında <clears throat> bu hayatta kalma ile ilgili şeyler oluyor. Bilirsiniz, izlemişsinizdir.
Yarışmalar oluyor.
Böyle ormanda nasıl hayatta kalırsın falan filan.
Belgeseller var, evet.
Bu konuyla alakalı kitaplar var Serdar. Yani Türkiye'de Türkçe olarak yazılmış bir kitap var mı bilmiyorum ama
Ben de mesela zombi saldırısından nasıl kurtulursunuz diye bir İngilizce kitap var.
evet, son zamanlarda zombi saldırıları çok moda ama onun dışında hani bu tarz bir olayda nasıl hayatta kalırsınız şeklinde yazılmış kitaplar var.
Gerçekten.
Ve çok ciddi bir şekilde anlatmış, kategorize etmiş. Hatta iPad'de uygulaması da var. İşte zehirli e, bitkileri nasıl ayırırsınız? Zehirli böcekleri birbirinden nasıl ayırırsınız? Hangi bitkileri yiyebilirsiniz? Tabii iPad'deki uygulama böyle bir e, olay yaşadığımız zaman ne kadar faydalı <laughs> olacaktır?
Şarjı bitene kadar işe yarar bence ya.
<laughs> Şarjı bitene kadar değil mi?
Valla
Tam böyle bakarken mantarı ağza götürürken şarj bitse falan.
bir tane cep telefonu markasının reklamı vardı, öyle hatırlıyorum. Adamın bacağından böyle yılan falan dolanıyor. Fotoğrafını çekiyor.
Hmm, hatırladım.
Evet.
İnternette aramaya başlıyor falan. İşte buluyor. Aa bu zehirli diyeyim şu an. Bu esnada öyle bir şey kullanmak hani biraz zor ya.
Sıkıntı aslında şeyde olmayacak. Yani e, zaten insanlar yüz elli yıl öncesine kadar bu hayat şartlarının içerisinde yaşıyorlardı. Ve bugün biz böyle bir duruma düşersek muhtemelen çeşitli bilgi kaynaklarından ne yapmamız gerektiğini öğrenebileceğiz. Ama problem başka bir yerde.
Şu lafını unutma. Konuşurken sen aklıma geldi. Ee, Marmara depreminde elde kalan tek şey radyo olmuştu.
Evet.
Evet. Çünkü evleri boşaltmıştık. Herkes otomobillerinden radyoları takip ediyordu. Sadece birkaç tane İstanbul'da radyo yayında devam edebilmişti.
Evet.
Vericilerden mi artık neden tam hatırlayamıyorum. Ee, ama yani o da mesela depremden sonra ortaya çıktı ki işte akülere bağlı, pillere bağlı, hatta kendinden çevirerek şarj olan e, dinamolu, manyetolu radyolar vesaire çıkmıştı.
Evet.
Aslında bayağı hazırlıksız, çaresiziz değil mi? Bu kadar olası bir şeye. Lafını unutma. Ben izleyici sorularıyla devam edeyim. Hem bize de bir yön gösterir. Tolga Şişmanoğlu demiş ki yirmi bir Aralık'ta tüm elektrikler bir süre gidecek diyorlar. Belki de bir hafta. Bu meşhur e, tartışma.
yirmi bir Aralık, evet.
O gün hakkında ne düşünüyorlar demiş bir diğer izleyicimiz Yasin Oras sanıyorum. Demiş ki yirmi bir Aralık fiyasko çıkınca insanlığın yeni kıyamet tarihi ne olabilir acaba demiş. Ve son olarak e, biraz önce konuştuğumuz konuya dair Sabri Maraklı demiş ki manyetik fırtına geçti mi yoksa yakın zamanda gelecek bir olay mı demiş.
Peki. Şöyle yapalım. Soruları arka arkaya koyalım ve devam edelim. Ee, biraz önce kaldığım nokta şuydu. Ee, bence bilgiye ulaşmakla alakalı bir problem yok. Yani bir şekilde bilgiye ulaşabiliriz ama bugün teknolojinin geldiği noktaya baktığımız zaman dünya nüfusunun yüzde doksan sekizini, dünya nüfusunun yüzde ikilik kısmının beslediğini, tarımla uğraşıp beslediğini görüyoruz. İnanılmaz bir e, tedarik zincirimiz var. İşte bakıyoruz marketlerde yüz elli iki yüz bin tane farklı ürün var ve bu yüz elli iki yüz bin tane farklı ürün sıfır stok denilen tedarik sürecinde <coughs> depolarda ürün tutulmadan direkt üreticiden rafa kadar ulaştırılıyor. Bizim teknolojimiz çöktüğü zaman en büyük problem bence bu olacak. Tedarik zinciri çökecek, suya erişim kalmayacak, gıdaya erişim kalmayacak. Yani o Revolution dizisinin başında söylediği bir söz var. Gerçekten doğru bir tespit. Büyük şehirlerde kalanlar öldüler. İşte dışarı çıkanların da yaşayıp yaşamayacağını bilemiyoruz. Durum gösterecek.
Dolayısıyla yani bilgiye ulaşmak sorun olmayacak ama bilgimiz var, tohumu nereden bulacağız? Tohumu nereye ekeceğiz ya da ekebileceğimiz yere ulaşabilecek miyiz? Apartmanımızın bahçesine ekip yetiştiremeyeceğiz herhalde bu tohumları. Ya,
Tohumla ilgili çok enteresan bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Ee, Dünya Gıda Örgütü'nün böyle bir e, ihtimale karşı bir hazırlığı var. Yani şöyle düşünün, dünyadaki yanardağların yüzde onunun aynı anda faaliyete geçtiğini düşün. Dünyayı bir toz bulutu kaplıyor. Toz bulutu kapladığı için hızlı bir soğumaya geçiyor. Çünkü güneş ışınları yere e, ulaşmıyor ve bütün bitkiler ölüyor.
Zaten yani en büyük kıyamet senaryosu olarak, yani daha doğrusu bizim yani bu dini kitaplarda geçen kıyamet değil de daha e, sonrası olan kıyamet diyelim. Hani ön kıyamete dair senaryo bu. E, güneş ışınlarının dünyaya gelmesinin belirli bir süre e, kesintiye uğraması ve fotosentez vesaire gibi e, şeylerden mahrum kalan bitkilerin ölerek dünyayı sıfır noktasına getirmesi.
Engellenmesi.
Yani insan dışı senaryo bu.
Ve dünya
Böyle bir durumda ne olur?
Dünya Gıda Örgütü böyle bir durumda ne olur diye e, düşünmüş ve şöyle bir çözüm bulmuşlar.
Makarna alın bol bol marketten. <laughs>
<laughs> Diyor ki e, Alplerde dört mevsim boyunca erimeyen buzların altında dünyada yetişen bütün bitkilerden e, tohumlar alınıyor ve orada muhafaza ediliyor.
Stoklayalım.
Olur ya diyor, dünyadaki bütün insanlar, bütün canlılar öldükten sonra belki başka bir gezegen artık bir senaryoyla bir canlı oluşursa, gelirse dünyaya yeniden o bitkileri bulsunlar ve yeniden hayat devam etsin diye e, bitkilerin tohumlarını Alplerde dört mevsim boyunca erimeyen buzulların altında saklıyorlar.
Evet.
Bu bizim için değil, uzaylılar için.
evet. Elektrik gidince ne olacak sorusunun cevabı değil yani bu.
Torunlarımız için.
Bu
Peki bir dakika, izleyici sorularımız da havada kaldı. Hamza, sana sorayım o zaman. Ee, bu yirmi bir Aralık'taki bir haftalık kesinti ihtimaline inanıyor musun?
Ben inanmıyorum.
Ve buna yönelik bir simülasyonun var mı?
Şu anki teknolojiye göre inanmıyorum ama e, bilim adamları bunun iki bin on üç içerisinde olabileceğini söylüyorlar. Hani yirmi bir Aralık'ta olmayacağını, e, daha doğrusu inkar ediyorlar yirmi bir Aralık'ı iki bin on üç içerisinde olabilecek ihtimali yüksek olduğunu.
iki bin on üç.
Evet, o da güneşte e, belirli periyotlarla güneş patlamalarının çok olduğu, tavan e, üst noktaya ulaştığı bir e, periyotlar var. En son bin sekiz yüz doksanlı yıllarda falan olmuş. E, ona karşı da NASA'da dahil birçok örgüt, birçok firma, birçok kuruluş e, felaket senaryoları hazırlıyorlar. Güneşten gelen o manyetik dalgalar öncelikle G P S uydularını bozacak. Ardından diğer uyduları ve sonra da dünyaya geldiği zaman dünyadaki elektromanyetik dalgalarla, dünyadaki elektromanyetik e, zararlarla cihazları bozacağı söyleniliyor. Buna karşı da birçok senaryoları var.
Ona daha çok inanıyorum diyebilirim. En azından hani Mayalıların takvimi yirmi bir Aralık'ta bitiyor da işte kıyamet gelecek falandan bana biraz daha mantıklı geliyor.
Peki tam yirmi bir Aralık'ta bir güneş patlaması, büyük bir güneş patlaması olursa. Bu arada hani güneş sürekli zaten patlamalarla e, canlılığını koruyan bir e,
Evet.
Yıldız.
Yıldız.
yıldız. Dolayısıyla hani bahsettiğimiz sıra dışı, büyük, şiddetli bir patlamadan söz ediyoruz. Ve bu olası bir şey.
Muhakkak.
Evet. Bu arada Şeyma Purple adlı izleyicimiz çok önemli bir soru sormuş. Çok haklı. Şöyle diyor. Kıyamet kopsa ölür müyüz?
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz bu sorudan dolayı
Kıyamet kopmasa da öleceğiz.
Teşekkür ediyoruz gerçekten.
öncelikle.
Evet.
Ölür müyüz Hakkı?
Yani e,
Bizi bir aydınlat, yüreğimizi ferahlat.
ya bu soruya gerçekten cevap veremiyorum ama şunu sor- sorabilir miyim ben de?
Her son bir başlangıçtır diyerek.
Bu soruya başka bir soruyla e, karşılık vermek isterim.
Lütfen dinliyorum.
Şimdi hep yaşamın devam edip etmeyeceğini soruyoruz ama çok büyük bir e, risk de şu değil mi? E, şimdi yeni üretilen sanat eserleri, müzik, resim, film hepsi dijital ortamda. Böyle bir dijital fırtınada bu sanat eserlerinin yok olduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani müzikler gidiyor, filmler gidiyor, belgeseller gidiyor. E, yani onların da bir B planı olmalı mı acaba? Bunları da böyle fiziksel bir yere mi saklamaları lazım? E,
Ama şimdi şöyle de bir olay var. Biz burada hep dış etkenlerle ortadan kalkacak şeylerden bahsediyoruz ama zaten bunların fiziksel, kimyasal, biyolojik e, limitleri de var.
İçeriden de olabilir.
Yani bugün işte bir teknoloji mağazasından satın aldığınız D V D'lerin ortalama ömrü kırk elli sene. Yani torunlarınız onun içine kaydettiğiniz şarkıları dinleyemeyecek, fotoğraflara bakamayacak. Böyle riskler de var. Hiçbir problem çıkmasa bile e, bunlar zaten yok olup gidecek. Eğer başka bir yerlere saklamadıysanız, depolamadıysanız. Dolayısıyla bir de işin bu boyutu var.
Çünkü bu günden itibaren yeni bir eser çıktığı zaman kimse bunu e, fiziksel ortama kaydedip yayınlamıyor. Ne yapıyor? Dijital ortamda paylaşıyor. Bütün albümler dijital ortamda var. Yani böyle bir fırtınada ne olacak acaba?
Peki bir de şunu merak ediyorum. Ee, gerçekten şimdi yirmi bir Aralık'a yönelik ciddi bir şey var.
Beklentiler var.
Evet.
Ee, söylenti var, işte matematik hesaplamalar yapanlar var.
Söylentiler var.
Mesela bu konuyu Türkiye'de ilk gündeme getiren e, Marduk
Evet.
Burak Erdem.
kitabıyla Burak Eldem olmuştu. Ee, bir e, tesadüfle ilk röportajı da ben yapmıştım onunla. Radikal Gazetesi'nde yayınlamıştık. Ee, mesela dini kitaplara, işte Mayalara vesaire bu Mezopotamya'dan doğarak bir tarihçeyle işte yurt dışında da bu e, birçok Esere konu olmuş bir konu. Bir yere dayandırılıyor. Şimdi böyle bir beklenti var. Ee, bunun olmaması insanda bir, yani ne diyeyim, hayal kırıklığı mı yaratacak?
Hayal kırıklığı mı diyeyim? İnsan da böyle şey hayal etmez ki.
Ne olacak? Çok merak ediyorum. Yani
<laughs>
Yani
o kadar garip bir şey ki. Bir de mesela hep bahsettiğimiz şey, ha, e, kıyametin kopması ya da kopmamasından kastımız bilinç altında hep kendimiziz.
Evet.
Yani insanlığın sona ermesi derken kendi ölümümüzden bahsediyoruz. İnsanlık falan umurumuzda değil bir yandan da, değil mi?
Aynen öyle. E, hatta yiyecek stoklayanlar var. Hani sonuçta kıyamet geliyorsa yiyecek stoklamanın bir manası yok.
Evet, değil mi? Öyle.
En fazla bir sene ayakta kalırsın. Sonra yediğini görürse bir gırtlağına dağar, seni de öldürür yani.
çok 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 ilginç bir şey Serdar. Yani aslında dini kaynakların hepsine baktığımız zaman kıyametin bilinmezliği ve bunun sadece yaratıcının bilgisi dahilinde olduğuna dair o kadar çok fazla şey söyleniyor ki insanlığın bu bilinmeyene olan merakından kaynaklanan bir durum söz konusu. Bir de tarihlere sıkışıp kalmamak lazım. Yani iki bin yılına gireceğimiz zaman da bilgisayarlardaki oluşacak olan tarih probleminin e, teknolojinin sonunu getireceğine dair çok şeyler söylenmişti zamanında ama iki bin yılına girdiğimizde böyle bir problemle karşılaşmadık.
Evet, bayağı bir danışman ekmek yedi ama değil mi o dönemde gerçekten?
Evet, değil mi?
Çok fena.
Geçenlerde Papa bir açıklama yapmış. on altıncı Benediktus demiş ki e, miladi takvimde hata var. Aslında biz bir yedi sekiz sene zannediyorum e, gerisindeyiz miladi takvimin. Dolayısıyla o açıklamayı göz önüne aldığımız zaman e, şu anda tarihin iki bin on yedi iki bin on sekiz falan olması lazım. Dolayısıyla iki bin on iki, yirmi bir Aralık iki bin on iki kehaneti geride kaldı diyebiliriz.
Yani bir yandan da şeyi hatırlatalım izleyicilerimize. E, miladi takvim dediğimiz, bizim de Türkiye'de kullandığımız takvim, e, İsa peygamberin doğum tarihini e, başlangıç olarak alıyor gibi zannedilse de e, İsa peygamberin doğumundan ve ölümünden e, çok çok sonra, yüzyıllar sonra bir papa tarafından ortaya çıkartılmış. Çıkartılma sebebi, kurulma sebebi de dünyada çok fazla farklı takvim olması e, diye de bir böyle malumat füruşluk yapmış olalım. E, manyetik patlama nasıl bir şey diye merak ederseniz işte biraz önce de bazı görüntüleri paylaştık. Sabri Bey manyetik patlamanın küçük bir simülasyonuydu. Böyle bir şey yaşayacağız yani manyetik patlama olduğunda hepiniz hazır olun anayı babayı öyle görmeye. <laughs> Sabri Bey ne yapıyorsunuz repliği de size kalacak efendim. NASA'nın açıklamaları